에? 아, 찌.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Haziran ayı demek BTS ve ARMY demek. 13 Haziran 2013'te hayatımıza giren BTS ile kutladığımız yaklaşık 2 hafta süren etkinlik dönemine Festa diyoruz. 1 Haziran itibariyle Festa dönemine girmiş bulunmaktayız. Benim BTS ile fan olarak 10. Festam, tamamen ARMY olduğum zamanı ele alırsak da 9. Festam. Sizinki kaçıncı Festa merak ediyorum. Lütfen yazın, olur mu? Ayın 13'ündeki yıl dönümü gününe kadar gelecek içerikler için takvim dün geldi. Profiller değişti. Takvimde hep simgeler var. Heyecanı doruklarda yaşıyoruz. Etkinlik saatleri tam verilmemiş ama saatleri Kore saatine göre gece 12 olarak düşünürsek 4 Haziran'da videolu bir içerik gelecek. Acaba Jikook geziye çıkıp çekim yapmıştı. O olabilir mi dersiniz? 6 Haziran'da müzik simgesi bırakılmış. Bangtan her festada bize yeni bir şarkı hediye eder. Eğer yine öyle olursa acaba bu seferki bir grup şarkısı mı yoksa üyelerden birinin ya da bir ikisinin işbirliği mi olacak? Jungkook askere gitmeden önce yarım yıl bekleyin demişti. Bu yüzden ondan bir şeyler gelebilir diye tetikte bekliyorum. 7-8 Haziran'da Bang Bang Con konser yayını var. Nedir bu Bang Bang Con? Eski BTS konserlerinin ücretsiz bir şekilde tekrar yayınlanmasıdır. İlk olarak Nisan 2022'de gerçekleşmişti. Bu yıl dördüncüsü geliyor. Hangi konserleri yayınlayacaklar HD şekilde merak ediyorum. 13 Haziran'da BTS'in doğum gününde See You cümlesi yazıyordu. Ne teoriler döndü dün. Sevinçten etiketler bir saat içinde gündemi ele geçirdi. Bugün de felek tokadı bize geçirdi. Bugün 18'de poster geldi. 11. yıl için Seul'de Jamsil Arena'da Festa Açık Hava etkinliği düzenlenecekmiş. Acaba Seokjin uğrar mı diye düşünürken 10 dakika sonra bu etkinliği zaten Jin'in yaptığını bildirdi şirket. Jin daha önce askerden terhis olur olmaz eve gitmek yerine şirkete gidip bizimle görüşmek için canlı yayın açacağını söylemişti. Daha da ileri giderek armilerle birebir eğlenecek. 13 Haziran'daki bu etkinlik iki oturum olacak. İlk oturum Jin'in isteği üzerine resmi üyeliğe sahip hayranlarla sarılma etkinliği olacak ve yaklaşık 3 saat sürmesi bekleniyormuş. Çekilişi kazananlar eğer sarılmak istemiyorlarsa yerine el sıkışma yapabilirlermiş. Kucaklaşma etkinliği yayınlanmayacak ancak biz o gün burada Jin'e sarıldım, kasları şöyleydi, kokusu böyleydi diye övünmelerini okuyacağız. Of, çok canım acıyor ya. İkinci oturumda ise Jin çeşitli performanslar sergileyecek. 1 saat sürecek. Bu performans etkinliği ise Weverse'den ücretli yayınlanacak. Biz kaçak izleyeceğiz tabii ki yine. Şu an nasıl kıskanıyorum, nasıl kanım kaynıyor size anlatamam. Koreli armiler hak etse yine gam yemeyeceğim ama hak etmiyorlar işte bunca güzel şeyi. 1,5 yılın ardından Jin ilk bize gelecek. Sevgi dolu gözlerle bakacak. Şöyle ARMY diye bağıracak.
아미.
여기야 여기.
Şarkılar söyleyip eğlenecek ve Koreli armiler özel etkinliğe katılmaları yetmiyor gibi onunla sarılacaklar ya. 1,5 yılın sonunda ne şanslı bir hasret giderme şekli bu. Yakından görecekler. O kaslarına dokunacaklar. Sıcaklığını hissedecekler. Kokusunu içine çekecekler. Jin niye yaptın bunu? Niye? Sarılmak nereden aklına geldi yavrum? Sarılmasanız olmaz mı? Düşüncesi bile çatlatıyor beni iyikilerim. O gün interneti kapatıp ağlamayı planlıyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum.
그때 진짜 멋있게 보여드릴게요. 달려라 방탄 같은 거. 진짜 약속하겠습니다.
그건 다음 콘서트에 보여주는 걸로.
네, 진짜로.